Hangi salak bu saatte uyanıyor? Çok korkunçmuş ya. Hoşuma gitti bu korkunçluk.
Bombastic side eye.
<laughs> Ama bu gözüküyor. Olmadı böyle. Sönmedi lan. Güçlü mummuş. Ne çekiyorum ben Allah. Şu kırık. Kırık bu. Bak kırık olmayan kırık olan. Aradaki fark görülüyor mu? Ojeler nasıl? Oje, oje.
Fede.
Şimdi cilt bakımı yapacağız. Çünkü sabah uyanınca that girl, o kız, o kız bunu yapardı. Sabahın beş buçuğunda da yapmaz gerçi. O da ayrı bir konu ama. Yan profil, buradaki profil. Neyse ya, çok boş yapıyorum. Makyajım, makyajım olsaydı normalde bunu akıttı mı lan o? Bunu ya da şu ikisinden birini kullanırdım. Bu direkt makyaj temizleme suyu gerçi. Bunlar makyajı güzel çıkartıyor çünkü. Bunlar yoksa... La bu akıtmış. Şu siyah nokta karşıtı temizleme jelini kullanacağım. Çünkü başka güzel seçeneğim yok. Bu, bu, bu küçük şey hayat kurtarır. Yani hayatınızın en iyi, en önemli şeyi bu. Su fazla soğuk geldi. Bayılıyorum. Bu ne kadar iyiyse bu da o kadar kötü bu arada. Şu. Aynı yapı ama. I-ı. Gece yatmadan önce olsaydı bunu kullanırdım. Ama şu an sabah ve birazdan güneş açacak. Kil maskesi yapacağım. Yenilemem lazım. Ho ho ho, Noel Baba geldi. <laughs> Noel Baba anılarımı çok severim. İşin sonunda böyle bir canavar oldum. Umarım beni böyle de sevebilirsiniz. Şimdi bir yarım saat bekletip geliyorum. Şimdi zor kısım bunu çıkarmak olacak. Taşlaştı resmen. <laughs> Allah!
Saçım örgülü olmasaydı bunu saçıma bir fıs böyle bir fıstık sıkacaktım. Şu şöyle H C. Onun yerine bunu kullanacağız. Asit. Daha parlak olsun diye otuz. Ben böyle sürüyorum. Normalde bunun orijinali böyle değil ama. Burnuma girdi. Sonrasında daha da parlak olmak için birazcık krem. Bu çok oldu gerçi ama birazcık krem işte. Bunu kirpiklerime sürüyorum çünkü kirpiklerimi çok kısa buluyorum normale göre. Diş tellerine bakmak düşündüğümden daha zor. Bu arada videoyu başından beri bu şekilde <laughs> çekebileceğimi fark ettim. Ama yukarıda bir dız sesi geliyor. Yukarıda bir dız havalandırma sesi var. Ondan rahatsız olmayasınız diye karanlıkta yap. Tam bir inek öğrenci ama havalı inek öğrenci. Tatlım, tatlım. Bugün burada ne yapıyorsun? <laughs> Aa, diş telim de var. Allah kahretmesin. Agalar ben direkt cosplay yaptım.
Bye.
Ben direkt cosplay yaptım. Başka bir insan oldum ama. Saça bak. Bir uyudum kalktım alt tarafı bunlar ne? Işık açısının önemi. <laughs> Tamam ya, yeter bu kadar oynamak. Bu saçın kendine gelmesi biraz zaman alacak.
Anneme benzedim. Şimdi o kız, o kız makyajı yapacağız. Make-up. Bu kısmı dün atlamıştım. Flormar'ın kapatıcısı. Şahsen ben elle yaydırıyorum çünkü daha güzel yayıldığını düşünüyorum açıkçası. Şimdi Note'un not yazısı silinmiş ama Note'un eyelinerını kullanacağız. Göz kapak çizgisinden. Bilmedim bunu. Bu iki yüz on bir. Uğraşmayayım. Herkesin bildiği iki yüz üç numarası. Yine Note'un Note'un şöyle bir maskarası var. Abi ben bunun eyelinerını çok beğendim. Gittim maskarasını da aldım. Maskara da idare eder. Öyle. Bir şey değil ama kullanıyorum. Nemlendirici. Bence o kız makyajını hallettiğimizi düşünüyorum. Bu arada bir anda dış ses olarak gelmem nasıl, havalı buldunuz mu? <laughs> Saçımın uçlarına sabitlemek için bundan kullandım. Şöyle bir şey.
Büyük ihtimalle video buraya kadardı. Her sabah yani bu saatte kalkıp bu rutinleri yapar mıyım diye sorarsanız hayır, yapmam. Ama benzer şekilde daha sade halini yaparım. Nasıl olsa okula gidiyoruz ve kendimizi en iyi şekilde hissedeceğimiz konumda gitmemizi tercih ederim. O yüzden size yararlı bir video çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kahve lazım. O that girl var ya, that girl. Evde olsa bile parfüm sıkar. O yüzden. Hatta bunu da geçtim. Vücut spreyi de sıkar. Tarih öncesi. Tarih öncesi. Bu da tarih öncesinden kalma. Dazay, Dazay ayağa kalk koçum. Koçum. Evet, işte böyle adam olacaksın. Aa, İbşam kafam gözüküyor. Aa.